Merhabalar, bugün Lasiuslar hakkında genel bir rehber anlamında bir video çekeceğim. Genel olarak bakım hakkında konuşacağım. Öncelikle Lasiuslar başlangıç için çok uygun bir tür. Başlangıç için seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzel yapıları var. Yani benim gözüme güzel gözüküyorlar. Bendeki küçük bu koloni daha. Örnek olsun diye videoda gösteriyorum. Lasius niger ya da Lasius neglectus olabilir. Türünü kesinlikle tam olarak belirtemeyim. Bol bol yumurtaları var şu an bunların. Beslenmeler hakkına gelirsek beslenmesi gördüğünüz gibi de un kurduyla yapabilirsiniz. Un kurdu, özellikle kanatlı böcekleri çok seviyorlar. Sinek, sivrisinek ve benzeri böcekleri çok seviyorlar. Genel olarak forumlarda gördüğüm kadarıyla Lasiuslar çok fazla un kurdunu sevmiyor. Benimkiler yiyor. Hani sizinki de yemez anlamına gelmiyor. Yiyebilir ama genel olarak Lasiuslar un kurdunu pek tercih etmiyor. Bunlar sosyal midesi olan canlılar. Yani şu anda ekrana gelir. Birbirlerine dışarıdan içtikleri bal, şekerli su ve benzeri şeyleri içirtebiliyorlar hani ağızlarından birbirlerine. Sosyal midesi olan canlılar. Aphaenogaster'lerde vesaire bu durum gözlenmiyor. Şekerli su ve balı çok seviyorlar. Ben balı direkt Outworld'e şu şekilde bir alüminyum folyonun üstüne damlatarak çözdüm olayı. Balı suyla karıştırıp da verebilirsiniz. Düz damlatabilirsiniz. Şekerli su verebilirsiniz. Bunları çok seviyorlar. Doğada gül bitkileri yani bitlerle alışveriş içerisindeler. Bitleri uygun yerlere taşıyorlar. Bitlerin uygun beslenebileceği yerlere taşıyorlar Lasiuslar. Ve bitlerin arkasından çıkan o şeker özü sanırım, yani yanlış telaffuz etmeyeyim. Şekerli bir sıvıyı içiyorlar. Bu şekilde bitlerle alışveriş içerisinde oluyorlar. Bir nevi hayvancılık yapıyorlar aslında. Şu an gördüğünüz tüp biraz fazla kirli. Ben dokunmadım. Mite oluşumu çok olabilir yani. Tetikliyor bu pis ve nem. Ben dokunmadım. Nemi vesaire kendileri bu şekilde ayarlıyorlar. Ben de kendi oluşturdukları ortama dokunmayayım dedim. Suları bitince zaten değiştireceğim ortamı.
Herhangi bir mite oluşumunda arkadaşlar Outworld'e limon koyabilirsiniz. Limonla kendilerini temizleyeceklerdir. Tüpü temizleyeceksiniz. Temiz bir tüpe aktaracaksınız koloniyi. Yeni bir tüpe aktaracaksınız. Outworld'lerini iyice temizleyeceksiniz. Limonu Outworld'e koyacaksınız. Hava akışını maksimum düzeyde tutacaksınız ve bu şekilde mite'ları yok etmeye çalışacaksınız. Ki çoğu da yok olacaktır. Hepsi de yok olur bir süre sonra büyük ihtimalle. Çok fazla ürememişlerse. Bulabileceğiniz aylar ilkbahar, yaz genellikle bulabilirsiniz Lasius'ları. Tabi türleri de değişir. Atıyorum ilkbaharda Lasius niger bulursunuz. Yazın Lasius neglectus bulursunuz. Tabi sallıyorum şu an, pek oraları şey yapmadım. Alp dağlarında bunların bir türü, Lasius'ların bir türü yuvalarını çimleri üst üste koyarak, yani bitkileri üst üste yığarak yapıyorlar. Ve bunu her zaman doğu hizasında yapıyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam doğuydu. Doğu hizasında yapıyorlar ve o bölgedeki çobanların geleneksel bir yön bulma yöntemi haline gelmiş Lasius'ların yuvaları. Dediğim gibi çok basit türler. 16 çarpı 160 mm tüpte ya da 10 çarpı 160 mm tüpte rahatça bakabileceğiniz bir tür. Fazla büyük bir tür değil. Hatta küçük bir tür denebilir. İşçi sayıları 40 bine kadar çıkabiliyor. Tabi türden türe göre de değişebilir. Sanırsam şu ana kadar 40 bine kadar çıkanını tespit edilmiş. 40 bine kadar yazdığına göre kaynaklarda. Kış uykusuna da Aralık'tan Şubat'a kadar yatırabilirsiniz. Kullanmadığınız bir odada vesaire koyarak yatırabilirsiniz. Konuşamadım. Yine bir sorunuz olursa yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Bu arada bunların kraliçesi çok fazla strese girmeyen türlerden. Yani tüpü böyle masadan aşağı düşürseniz de umurunda olmuyor. Tabi yapmayın öyle bir şey de, yani en az strese giren türlerden bir tanesi Lasius'lar. Şu anda açık, üstten ışık vermeme rağmen hiçbir stres belirtisi yok. Tetramoriumlarda vesaire bu böyle değil. Direkt kaçıştırmaya başlıyorlar. Messorlarda da aynı şekilde. Yorumlara bir dahaki videoda istediğiniz cinsi yazabilirsiniz. İşte atıyorum ben Messor karıncasının bakım rehberini istiyorum. Ben Tetramorium'un bakım rehberini istiyorum. Vesaire yazabilirsiniz. Üstten de göstereyim. Bu koloninin bir hayli yumurtası var.
Siyah bahçe karıncası olarak da geçiyorlar. <clears throat> Bu şekilde yani genel olarak Lasius'lar. Unuttuğum bir şey varsa, söylemeyi unuttuğum bir şey yorumlarda siz de bilgi verebilirsiniz. Ya da merak ettiğiniz bir bilgi varsa sorabilirsiniz dediğim gibi. Bu videoda bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.